Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Zahid. Başakşehirli olan kariyerimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hatırlayacağınız üzere transfer işlemlerine devam etmiştik. Doka'nın yerine Escudero'yu tekrar almaya çalıştık fakat beceremedik. Doka'nın yerine başka adam aradık. Galatasaray'dan Olcan ya da Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın yedek ve 21 yaş altı, 18 yaş altı oyuncularına baktık. Fakat istediğimiz gibi futbolcu bulamadık. Onun haricinde Gençler Birliği ile kupa maçı yaptık ve Gençler Birliği'ne tekrar yenildik ve bu maçta hiçbir varlık gösteremedik. Ve kupadan da büyük bir ihtimalle eleneceğiz. <clears throat> Nereden bakabiliriz? Lig kupa. Şuradan 2 puanla 3. sıradayız ve 7 puanla Gençler Birliği 2. sırada. Elendik hatta büyük bir ihtimalle. Bugün ben tekrardan Doka'nın yerine bir futbolcu almaya karar verdim. O özellikleri tam olarak hatırlamıyorum. Dolayısıyla kadroya gelelim. Doka neredeydi? Evet, Doka. 31 yaşındaki yaşlı futbolcu, önemli özelliklere göre. Şimdi buradaki özellikler dribbling 16, başka pas 13, teknik 16, karar alma 10, ondan sonra topsuz alan 12, hızlanma 14. Yine gözlemciliğe gelelim. Dribbling 16. Şöyle Doka gibi bir futbolcu arayalım önce. Pas 13. Teknik 16. Evet. Karar alma 10. Karar almayı yazmıyor. Topsuz 12. Şunu 12 yapalım. Hızlanma 14. Hızlanmayı da 14 yapalım. Bu şekilde yaptıktan sonra şurada filtre seçeneklerine gerçekçi transferler yerine bütün transferleri tercih edelim. Burada paramızın tabii gücümüzün yetmeyeceği milyonlarca futbolcu olacağı gibi dip kısımlarda tabii yaşa göre değil de değere göre sıralayacağız. Şöyle değere göre sıralayacağız. Şöyle futbolculara 14 tane oyuncu bulunmuş. Doka'nın yedeği olabilecek. Şöyle bunlardan ikişer tane azaltalım. Daha şu teknikten şundan üçer tane azaltalım.
Şu şekilde yapalım. Ve en aşağı inelim. Bütçemizin yetebileceği futbolculara bakalım. Şimdi 31 yaşında, zaten bunu geçiyoruz. Şurada Yosef Yeşilmen var. Yedekte ve satış listesinde. Bir bakalım Yosef'e. Esasında ben tam solda oynamasını istiyorum. Orhun'a bakalım. Orhun istediğim yerde. Bu oyuncuyu bir gözlemleyelim. Evet. Aykut 28 yaşında. İlhan 23 yaşında. Bu oyuncuyu da gözlemleyelim diyeceğim ama takip edilmeye değer biri demiş. İlhan Depe 800 bin lira civarında. O zaman İlhan'a bir transfer teklifi yapalım. Teklif yapalım. Ne kadar diyelim? 800 bin değil de şöyle 575 bin diyelim. Teklif gönderelim. Evet, 4.6 milyon dedi. Zaten değeri 800 bin. Şöyle değerini 775 teklif gönderelim. Tekrar teklif yapmalıymış. Teklif yapmak istediğinize emin misiniz? İlhan da çok büyük para istedi. İlhan'ı geçiyoruz. Evet. John Sullivan ortada oynuyor. 1 milyon lira civarında sözleşmesi var. Oyuncuyu gözlemleyelim. İyi bir oyuncuya benziyor. Paramız yetmeyebilir. Sullivan. Başka 22 yaşında bir ses var. 27 yaşında, 26 yaşında bütçemizin yetmeyeceği oyunculara geldik. 1.4. Ve Musa'ya bakalım. Zaten istediğimiz yerde oynamıyor. Evet, diğer futbolcularını bir gözleyelim bakalım ne olacak. Rize Spor'la oynayacağız. Rize Spor'la büyük ihtimal lig maçı oynuyoruz. Evet. Şuradan bir fikstürümüze bakalım. Rize Spor'la Süper Lig, sonra Ordu Spor. Ziraat Türkiye Kupası'nda iki maçımızı da kazanırsak 2, 6 puan daha 8. Gençler Birliği 2 maçında kaybederse bir şeyler olabilir. Oynadığın son maçta takımınız Başakşehir Gençler Birliği'ne karşı iyi futbol sergileyemedi. Bu maçta oyuncularınızdan son zamanlarda kötü gidişe karşı reaksiyon göstermelerini bekliyor musunuz? Hırslı bir şekilde moral bulmak istiyoruz diyeyim. Edin Visca bu sezon harika bir sezon geçirdi ve 8 asiste imza attı. Kendisinin takıma yapmış olduğu bu katkıyı ne derece önemli görüyorsunuz? Tabii ki süper. David Ivan'ın göstereceği performans size için ne kadar önemli? Takım hakkındaki sorulara cevap vereceğim. Halk sizden uygun bir cevap duymak isteyecek. David Ivan'ın göstereceği performans ne kadar önemli? Takım hakkında soruları paylaşacağım.
Cevaplayacağım. Fikstür yoğunluğundan dolayı Emre Belözoğlu'nun kondisyonu düştüğünü görüyoruz. Rizespor oynayacağınız maçta onu kadro seçimi konusunda bekleyelim. Hikmet Karaman'la iyi anlaşıyor musunuz? Saygı duyuyoruz dedim. Ve geçiyorum. Visca'yı yere göğe sığdıramamışım. Farkında olmadan sığdıramamışım. Evet, Real Madrid'le anlaşmış. Linklere bağlı Sancaktepe Orhun hakkındaki rapor. Transfer etmeye değmez demişler Orhun'a. Neden öyle demişler ya? Orhun iyi futbolcuya benziyor. Ama diğer özellikleri biraz düşük. Sullivan için takip edilmeye değer biri demiş. Evet. Şimdi dolayısıyla Sullivan'a bir teklif yapalım. 975 demiş. Aa, kiralık listesinde. Hemen kiralık teklif edelim. Hemen kiralık teklif edelim. Güzel oldu. Güzel oynarsa belki renklerimize bağlarız. Evet, Rizespor'la oynayacağız. İlhan için yaptığımız teklif reddedilmiş. Şöyle 800 bin lira diye bir teklif önerelim. 2700 diyorsun ya. Oo. 825 teklif. Tekrar. Bunu zaten geçmiştik. Yeni haberlere bakalım. Manucho'yu öneriyor. Oo, Manucho 32 yaşında santrfor. Neye bastım acaba ya? Manucho'nun kafa vuruşu 17, bitiricilik 13. Pivot santrfor destek. Şimdi öneriyor ama fiyatı çok yüksek. Tamam, bunu geç. Ne? 550 bin lira. 550 bin liraya transfer edilebilir diyor. Tamam, bunu o zaman kadromuzdan Semih Şentürk'le bir kıyaslayalım. Semih. Kıyasla. O Semih bayağı iyi. Tamam, futbolcu kalsın. Hiç uğraşmayalım.
Yanlış tuşa bastık ve geçiyoruz. Rizespor maçına gelelim artık. Rizespor 9. sırada, biz 5. sıradayız. Herhangi bir kupada yokuz şu an. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Musa Muhammed. Diğerleri sakat. Bir tane yedeğe ihtiyacımız var. Musa Muhammed'i koyabiliriz. Yorgun oyuncumuz var mı? Emre Belözoğlu yorgun. Alparslan Erdem yorgun. Alparslan'ın yerine alabileceğimiz futbolcu yok tabii ki. Alparslan'ın yedeği olabilir mi? Olamaz. Şuradan Semih'i alalım. Hacı'yı şu şekilde oynatalım. Bu nedir ya? Ha. Semih, Emre Belözoğlu'yla bir saniye, Semih'le Rotman'ı değiştirelim. Emre ile de Sedat'ı değiştirelim. Sedat savaşçı orta saha diyelim. Savunma diyelim. Şu şekilde oynatacağız. Doka Cenk sağ kanatta çıkan eşiği iyi oynatabilir miyiz? Çıkan eşiği sol kanatta oynatabiliriz. Doka'yı sağda oynatabilir miyiz? Bakalım, Doka'yı sağda oynatamayız. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir gidelim. Takım bildirelim. Ne diyor? Sedat Ayçay 90 dakikayı çıkaramayabilir diyor. Sedat 90 dakikayı çıkaramazsa biz onu çıkarırız. Ahmet İlhan Özey'in yokluğu kazanma şansımızı nasıl etkileyecek? Takımıma odaklanmış durumdayım diyelim. Nerede bu Kıva 2? Hemen Kıva 2'ye her türlü önlemi alalım. Kıva 2 hayvani bir futbolcu biliyorsunuz. Maçı başlattık. Konuşma yapamadan maçı başlattık. Unuttuk konuşma yapmayı. Evet Sedat. Sedat'ın pası. Nereye Sedat? Aldığımıza pişman ettim 2 dakikada. Evet, iki takımda şut yok. 5. dakika geride kaldı. Vieira, Musa. Oha! Oha, o nasıl bir top kaçırış ya? İğrenç misiniz arkadaşlar? Evet, geçelim, geçelim, geçelim. İlk atak Rizespor'dan geldi. Ortaları önlem al o zaman. Tehlikelisi önlem al. Doka çok güzel kesti Rotman. Rotman çok kötü bas. Bizim bugün orta sahamız iğrenç paslar veriyor. Paslaşamıyoruz yani. Yapma yapma, doğru düzgün, doğru düzgün. Of, boru gibi bir şut. Evet, hiçbir varlık gösteremiyoruz. Kendi sahamızdayız. Şöyle şunu biraz kontrollü şeklinde değiştirelim. Takım konuşması yapalım. Hırslı bir şekilde istekli oynayalım diyelim.
Orada bir hata gelmez inşallah. Evet, güzel. Bu neymiş? Ya Rize atak yapıyormuş. Ben de dönen toptan biz bir şeyler yapacağız zannettim. Doka muhteşemsin ya. Doka sen oradan gol atardın. Oradan vurduğunu atardın sen. Niye böyle oldu? Lanet olsun. Bu herife önlem aldık. Bu zenciyi. Ama eleman golünü attı. Maalesef. Özetler yükleniyor. Bakalım nasıl bir gol yemişiz. Evet, Kıvayki sarı saçlarından sen sorumlusun. Ha, bomboş bırakmışlar ya. İki kişi bomboş bırakmış. Kalecinin yapacağı hiçbir şey. Kötü gidiyoruz ya. Çok kötü gidiyoruz. Branges'te 6.6 ile. Mehmet Battal yorgun. Bacı çerme taktı. Bacı kartla cezalandırılacak mı? Cezalandırılmıyor. Hala atak yapamıyoruz. Demek ki off. Taktiksel bir değişikliğe ikinci yarıda gideceğiz demek ki. Mehmet Battal'ı çıkaracağım. Başka neler yapabiliriz ona bakacağım. Güzel. Sercan'a sarı kart. Agresif bir şekilde daha farklı performans bekliyorum diyorum. Nerede o? Semih'i alıyorum. Sedat. Kusura bakma. Canım benim. İkinci yarıyı başlatıyorum. İki futbolcu değişikliği yaptık. Bakalım bu değişiklikler takıma faydalı olacak mı? Fayda getirecek mi? Evet. Bu arada şutumuz yokmuş. Rizespor'un 7 şutu var. 4'ü kaleyi bulmuş. Rezalet bir maç çıkarıyoruz. Ben bu kadar kötü olduğunu tahmin etmiyorum. Topla oynama oranlarında da 40-60'lık bir mağlubiyetimiz var. Her açıdan, evet, her açıdan Rizespor üstün. 6. sıraya da geriledik. Çöküşteyiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Evet. Bu hata gole çevirebilirsek diyecektim ki tekrar onlar atak yapıyor. Tekrar izliyoruz. Yani adamların şovunu izliyoruz. İkinci direkleri. 10 numaraları gol oldu yağdı.
Şimdi şuradan kontrollüyü yüklen yapalım artık. Dengeliği çok yapıcı yapalım. Şu saatten sonra zaten yenilgiyi ben kabul ettim aslında ama belki kazara yüklenelim derken bir gol atarız. Bacı yetişemedi topa. Evet, bir oyuncularını sakatladık. Güzel. Güzel bir şekilde devam edelim. Hadi beyler. Kondisyonlar. Ooo. Doka sakatlandı. Şimdi Doka'nın yerine Cenk Ahmet'i alabiliyor muyuz? Bakalım Cenk Ahmet'in mevkisi. Çikaleşi'yi alacağım. Tamam diyelim. Geri al diyelim. Doka yerine Çikaleşi diyelim. Oyuncu değişikliği onaylayalım. Dikkatli bir şekilde sana güveniyorum diyelim. Başlayalım. Yani 4 dakika kalmış. Düşünceli gözükmesi normal. Rizespor'a yenilmemiz pek hoş olmadı. Rizespor çok da iyi bir takım değil ligde. Ama bizi perişan ettiler. Gerçi biz ikinci yarı toparlandık. Şutlarımız da olsun. Oyun anlayışımız da olsun. Ama yine de oyunun hakkı Rizespor'un diyebiliriz. Bu maç da bu şekilde bitti. Hemen agresif bir şekilde konuşalım. Ne diyelim? Bu mu? Hayal kırıklığına uğradım diyelim. Maçtan ayrılalım. Evet, çok kötü oldu bizim için. Manuço'yu önerme, bunları geçmiştik. Evet. Uzmana gönderelim. O bayağı da bir para tutuyor. Ama en azından 2-3 ay sahalardan uzak kalacak. Hırslı bir şekilde çirkin futbol diyeceğim. Siz olsaydınız tabii ki yasaklanmalı. Uzun süredir evinizde oynadığınız maçlarda form sıkıntısı diyor. Baskıdan uzak olmamız lazım diyelim. Bugün kazanamadığınız zaman rakibiniz Fenerbahçe'de kazanamadı. Hiç yoktan iyidir diyelim. Son soruyu okuyamadım. Başakşehir takımını, menajeri takımını azarladı. Evet, kiralık teklifi gönderdiğimiz oyuncudan cevap geldi mi? Gelmedi diye biliyorum. Bakalım neler olacak. Neler olacak bize neler olacak günüm. Evet, geldi herhalde.
<clears throat> Evet. Ya hem yenilik hem... Evet. Sullivan geldi. Kim reddetmiş? Ya defol git İlhan ya. Sanki bana Messi. Yakında sona erecekmiş. Hadi fizyoterapist. Ne diyorsun ya sen? 45 bin veriyorum. Pazarlık edilemez. Teklif öner. Tamam hadi değerlendir sen. Sen teklifleri değerlendir. Benim işim gücüm var. Mehmet Akman. Sana da sözleşme önerelim. Hop. Şöyle yapalım. 40 bin. Şöyle 40 bin diyelim. Pazarlık edilemez. Teklif öner. Ya beni hasta etmeyin. Beni hasta etmeyin arkadaşlar. Evet, Dokan'ın sakatlanması ve yerine aldığımız kiralık oyuncumuzun gelmesi birbiriyle ardı sıra oldu. İyi oldu yani en azından. Futbolcu alabildik. Herhangi bir sakatlığa karşı alıyorduk. Tam da denk geldi. Yalnız futbolcu geldi mi? Ben onu göremedim ya. Şu taktiklerde daha belli olur. Evet. Burada yok. Mossoro ne diyor? 7 gün 2 hafta. Mossoro 2 haftaya geliyor. Eprano daha çok var. Muanara çok var. Çok var. Transferler diyelim. Süleyman ne zaman geliyor? Transfer durumu. Teklif tarihi. Evet. Devam edelim. Şimdi mutlak galibiyet parolasıyla çıkalım şuraya. Değil mi arkadaşlar? Bir kere Cenk Ahmet'le yer değiştirelim. Ya da Çıkalişi'yle yer değiştirelim. Çıkalişi'yi de şurada oynatalım. Çift forvet. Yaratıcı hücum. Şu şekilde bir oynatalım. Bakalım nasıl olacak. Tabi Emre'yi alalım. Ne oldu, alamadık mı? Yok.
Emre'ye defansif oyun kurucu ve destek diyelim. Şunu çıkaralım. Musa'yı 6'ya alalım. Takıma bildirelim. Çıkarılışı 90 dakikayı tamamlamayabilir dedi. Rakibi salla, takım konuşması kesin bir dille çıkın beni etkileyin dedim. Ve oyuna başladık. Bu maçı yenmemiz lazım. Ordu Spor yani ikinci lig takımı. Artık bunu yenmemiz lazım. Daha sonra lider Antalya Spor'la oynayacağız. Bakalım puan durumunda ya da canlı skorlar diyelim. Şöyle puan durumu yapalım. Gençler Birliği maçı bugün değil demek ki. O zaman ehemmiyeti yok bunun. Şunu hücum ağırlıklı yapalım. Şunu da akıcı yapalım. 25. dakika baskılı oynuyoruz. Evet, Gökhan Meral'e. Şimdi Gökhan Meral nerede? Şöyle sert müdahale, zayıf ayak diyelim. Değişiklikleri onaylayalım. Evet, gol orucumuz var. Emre Belözoğlu darbe almış. Şimdi şuradan agresif ateşledik oyuncularımızı. Ben bu maçı yeneceğimize inanıyorum. Yani şu an pek bir varlık gösteremesek de ilk yarıda bir yatağımız olmasa da bu yarı bir şeyler yapacağız. Buna inanıyorum. Rotman 7 puanla en iyi oyuncu. Kondisyon olarak da iyi. Çıkalişi kondisyonda iyi ama Çıkalişi de bir varlık gösteremedi. İsmail Köse'yi sakatladık. Güzel bir adamların forvetini sakatladık. Ve hala çıkarmadılar. Derken çıkardılar. Hüseyin Kuday. Hüseyin Kuday bildiğim kadarıyla gol atan bir oyuncu değil. Hemen şuradan Emre'yi değiştirsek mi? Emre'nin yerine Sedat'ı alalım. Sedat'ı alalım. Emre, Emre, Sedat. Yani niye ben bunu bir kere de değiştiremedim? Anlayamadım. Standart orta saha otomatik diyelim. Seçimde onaylayalım. Bireysel konuşmada yap. Canımı sıkıyorlar çünkü bireysel konuşma yapıyorum.
Olmuyor sonra. Keşke olsa. Gönül ister ki olsun yani. Evet, %62 Furkan, Hüseyin. Evet, bu maçı berabere kalırsak kupadan eğleniyoruz. Of! Bir direkt daha rakip takımdan. Demek ki bizi taşıyan oyuncular Doka, Visca, bu tarz oyuncular. Onlar sakatlandığı zaman forvet bölgesinde hiçbir varlık gösteremiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz yani. Ve Rotman sakatlandı. Lanet olsun. Bütün oyuncularım sakatlanıyor. Rotman yerine Emre'yi tabii ki bir daha almayacağımıza göre Cenk Ahmet'i alalım. Cenk Ahmet'i de şöyle oynatacağız. Bacı'yı de şöyle alacağız. Daha doğrusu şöyle yapsak daha iyi. Savaşçı orta saha destek. Cenk Ahmet şuradan daha iyi. Daha iyi. Şöyle hücum diyelim. Destek. Bireysel konuşma yapmayalım. Yorumsuz bırakıp adımımızı oyuna sokalım. Hücum ağırlıklı demiştik zaten. Yüklen diyelim. Artık. Akıcıya da apakıcı diyelim. Yani çok akıcı. Evet, maça 4 dakika ilave edildi. Bacı bir darbe aldı. Şu bir gol olsa ne güzel olur ya. Kar mı yağmış ya? Ne olmuş ya? Uğur yapma bunu ya. Bu son atak gol olsaydı gerçekten çok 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 büyük bir moral olacaktı ama olmadı. Bacı çok kötü bir pas ve maç bitti. Evet arkadaşlar, skordan memnun değilim diyelim. Dikkatli bir şekilde şanssızdınız diyelim. Hakikaten de öyleydi çünkü biz daha iyi oynadık. Evet. Nerede bizim Mehmet gol orucunu bozmayı yemin etmiş. Oldu Mehmet. Sullivan geliyor. Ve nerede o? Kiralık olarak renklerimize bağladık. Kadroya gelelim. Sullivan'ı burada görelim. Taktiklerden kırıla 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 kırıla. Çikaleşi'yi çıkarıp Mehmet'i tek forvet yapıp unutmadan yeni oyuncumuz John Sullivan'ı alalım. Hatta Sullivan burada daha iyiydi. Şöyle kanattaki oyun kurucu destekleyelim. Tamam.
Rotman'ı da çıkaracağız mecbur. Çıkaleşi. Rotman. Çıkaleşi'nin yerine kimi alacağız? Gördüğünüz gibi sakatlıklarla boğuşuyoruz. Rotman'a ne demişler? Sakatlığı. Oo, 2 ayda bu yok. Kaburgada çatlak var. Sullivan ne diyor? Kayıtlı değil. Sullivan, Sullivan, Salih bu. Sullivan, Sullivan, Sullivan. Nerede bu yeni aldığımız oyuncu? Yeni aldığımız oyuncu. Ben niye göremiyorum? Heh. Var diyelim. Seçim oraya deneyelim. Tamam. Şimdi tekrar taktiklere gelelim. Çıkaliş yerine Sedat'ı alalım. Sedat'ı şöyle aşağı çekelim. Şu şekilde oynayacağız. Savaşçı orta saha destekledik. Şu şekilde oynayacağız. Evet, şu Cenk yerine Cenk Ahmet Kılıcı alıp şöyle kanat yapabiliriz şimdi. Diyelim ve <clears throat> ilerleyelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, eleştirilerde bulunmayı ve çekilişimiz için tahmin yapmayı unutmayın. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.